Sabah gazetesi Mahmut Övür. İnan Kıraç gerçeği. Eski Özel Kuvvetler mensubu Levent Göktaş'ın Necip Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili aranırken son uğradığı adreslerden birinin avukatlığını yaptığı İnan Kıraç'ın holdingi olması geçmişe yönelik çok sayıda soru işaretini akla getirdi. Çünkü biri Türkiye'nin siyasi tarihinin en karanlık olaylarında rol oynadığı varsayılan bir kurumun önemli ismi. Diğeri de siyaseti dizayn ettiği bilinen dışa bağımlı İstanbul sermayesinin en etkili ismi. Peki bu iki isim nasıl bir araya gelmişti? Perde arkasını bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Göktaş'ın görev yaptığı Türkiye'nin en mahrem kurumu Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın adı geçmişte Seferberlik Teknik Kurulu ve Özel Harp Dairesi'ydi. Bu daire NATO konsepti içinde özel görevleri üstlenmiş, hatta kontrgerilla olarak yetmişlerde başbakan olan C H P Genel Başkanı Bülent Ecevit tarafından suçlanmıştı. O dönemde sadece Özel Harp Dairesi değil, MİT dahil birçok kurum C I A'nin kontrolündeydi ve A B D'nin çizdiği sınırların ötesine geçilmiyordu. Soğuk Savaş ortamında ne altmıştan itibaren yapılan darbeler engellendi ne de o darbelere altlık yapan sağ-sol çatışmaları. MİT dahil birçok kurum siyasi iktidarlara bilgi vermedi. C I A bütün kurumları kullandı. O kurumlarda milli kaygılarla bu ilişkiyi hiç sorgulamadı. Göktaş bu kirli tarihsel sürecin bir parçasıydı. Neyi ne kadar kendi düşüncesiyle yaptı, neyi yönlendirmesiyle yaptı belirsiz. İnan Kıraçlar bu da karanlık dönemin iş adamlarıydı. Dışa bağımlılıkları tartışılmaz bu iş adamlarının. Kendilerini siyaset üstü ilan etseler de yakın tarihin her döneminde siyasete müdahale etmekten geri durmadılar. Yeri geldi yetmişlerdeki gibi gazetelere ilan verdiler, yeri geldi tehdit ettiler, yeri geldi en son Gezi kalkışmasında olduğu gibi hükümeti düşürmeye kalktılar. Sadece daha önce ilk kez bu köşede yazdığım şu sahne bile bugün İnan Kıraç'ın neden Göktaş'ta buluştuğunu anlatmaya yetiyor. altmış darbesinden sonra MİT'in başındaki Fuat Doğu, Komünizmle Mücadele Dernekleri ekseninde Vehbi Koç, Aydın Bolak, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagör ve bugün FETÖ olarak karşımıza çıkan yapının elebaşı Fethullah Gülen'le bir evde buluşuyor. O çizginin son yıllardaki en önemli temsilcisi İnan Kıraç olduğunda şüphe yok. Geriye dönüp bakın, siyasette ne zaman bir sıkışma ve kaos yaşandıysa adı ilk duyulan isim Kıraç'tı. Cumhuriyet mitinglerini bir yana bırakıyorum.
Mesela siyasi tarihimizin en kirli ve karanlık olayı C H P'yi dizayn eden kaset operasyonu öncesi ve sonrasında en çok onun adı duyuldu. Bu sürecin birinci elden tanığı eski C H P milletvekili Onur Öymen'in söyledikleri dehşet vericiydi. O operasyon öncesi iki bin sekiz yılında İsveç'teki Silk Road Enstitüsü bir rapor hazırlıyor. Özeti şu: C H P'de Deniz Baykal gidecek, yerine Kemal Kılıçdaroğlu gelecek. Bu kahinlik iki yıl sonra bir bir gerçekleşti. Ama ilginç olan bir değişim öncesi Kıraç'ın harekete geçmesiydi. Kıraç Baykal'a gidip Onur Öymen, Mustafa Özyürek ve Önder Sav'ı listeye koymayın diyen isimdi. Daha ilginci aynı öneriyi yapan bir isim daha vardı. Kılıçdaroğlu. O da o isimler listede varsa ben yokum demişti. O rapor ve o isimlerin tasfiye edilmesi tesadüf müydü? Kıraç'ın müdahil olduğu siyasi olaylar bu kadarla sınırlı değil. bin dokuz yüz doksan beşte Tansu Çiller'in yanıltılmaktan iki bin sonrası İlhan Selçuk, Hüsamettin Cindoruk, Süheyl Batum ve Gürsel Tekin'le özel buluşmalara kadar sürekli siyasetin içindeydi. Anlaşılan aldığı fiyat modeli yerine karanlık bir modeli tercih etmesi ilk kez bu kadar net ortaya çıkıyor. Bu milat olabilir. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.